Partimizin programında laikliği demokrasinin vazgeçilmez şartı, din ve vicdan hürriyetinin teminatı olarak gördüğümüz açıkça yazıyor.
Her laik müşrik olduğu gibi bütün müşrikler de laiktirler.
Ve biz dinin siyasete alet edilmesine kesinlikle karşıyız.
Laiklik nedir kardeşlerim? Onların ifadesine göre laiklik din ve devlet işlerinin birbirinden ayrı olmasıdır. Yani onların iddiasına göre diyorum. Laiklik şudur: din devlete karışmaz, devlet dine karışmaz. Peki bu tanımlarında sadık mıdırlar? Bu tanımlarına bağlı kalırlar mı? Asla. Evet, din devlete karışamaz. Dinin devlete müdahale etmesine asla asla müsaade etmezler. Ama Diyanet İşleri Başkanı'nı atayan devlet, maaşını veren devlet, okuyacağı hutbeyi belirleyen devlet, memur olacağı zaman 657. maddeye yemin ettirip devlete bağlı kalacağına dair ondan ahit alan devlet, onun altında çalışacak memurların tamamını belirleyen devlet, onların bütçesini belirleyen devlet, bu devlet, devlet, devlet ama devlet dine karışmıyor. Daha devlet dine nasıl karışsın? Ama din devlete karışmaya kalksa, yani herhangi bir Diyanet İşleri Başkanı'nın çıkıp "Sayın Cumhurbaşkanım, siz Amerikalıları dost edinemezsiniz. Çünkü müntesibi olduğumuz dinin hükümlerine göre Amerika'yı dost edinen bir adam küfre girer" dediğini düşünün, yer yerinden oynar. Ya da Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Başbakanım, Sayın falanca parti, siz zina yasasını gündeme getiremezsiniz. Çünkü zina zaten Allah'ın dininde haram kılınmıştır. Bunu konuşmanın dahi mümkünatı yoktur dese yer yerinden oynar. Kenan Evren ne demişti kardeşlerim? Hoca camide namaz kıldırır ve vaaz verirse ona saygı duyarım. Ama camiden çıkar caminin dışında bunu yaparsa onun kafasını ezerim. Devletin laiklik anlayışı budur. Caminin içinde Allah eyvallah. İş yerinde Allah eyvallah. Yani böyle bir tabela bazında, bereket duası bazında Allah eyvallah. Ama Allah bizim ekonomimize karışsın. Allah bizim seçeceğimiz dine karışsın. Allah bizim milli değerlerimize karışsın. Allah bizim örfümüze, ananemize karışsın. Hayır kardeşim, o kadarı o kadarı fazla. Ben düğünümü kendi bildiğim gibi yaparım. Allah'ın düğünde ne işi var kardeşim? Allah camide, Allah düğünde ne gezer? Ben cenazemi kendi bildiğim gibi yaparım. Allah'ın cenazede ne işi var? Allah öldürdü, tamam işi bitti ondan sonra. Biz Allah merhamet etsin yeter.
Ama cenazeyi biz bildiğimiz usullere göre yapalım. Ticaret yapıyorum. Allah borsaya ne karışır kardeşim ya? Böyle yerlerde Allah'ın adını almayın ağzınıza. Borsa nerede? Allah nerede? Allah rızkı yaratsın, insanlara dağıtsın. Biz ondan sonra kağıda döktüğümüz zaman Allah'ın bankada, borsada, kuyumcular çarşısında Allah'ın işi olmaz. Onlar böyle bir Allah istiyorlar. Hayatlarında istedikleri kadarına müdahale eden fakat istemedikleri yere müdahale etmeyen bir Allah istiyorlar. Allah laik olan müşriklere cevap vermek için bu ayeti söyledi. Lillahi ma fis semavati vel ard. Yer ve gökte, yerde olanların da gökte olanların da tamamı Allah'a aittir ve Allah bunların üzerinde dilediği gibi tasarruf etme yetkisine sahiptir.